Merhaba arkadaşlar. TYT coğrafya denemelerinde 77. denemeyle birlikteyiz ki 2022 yılına ait denemelerimize devam ediyoruz. Bundan öncekilere ulaşmak için oynatma listelerine bakabilirsiniz. Yorum ve görüşlerinizi yine bekliyorum ve soru çözümüne başlıyoruz. Türkiye 36-42 kuzey paralelleri, 26-45 doğu meridyenleri arasındadır. Yalnızca bu bilgiye bağlı olarak Türkiye için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Türkiye bu derecelerle kuzey yarımkürede orta kuşakta yer alır. Çünkü baktığımızda 36-42 kuzey paralelleri demişiz. Kuzey yarımküre. Bunun yanında 23-27 ile 66-33 arasında yer alıyorsa burası orta kuşak alıyor. Ki orta kuşak arasında ya da orta kuşakta bulunan bir ülke diyebiliriz. Başlangıç meridyeninin doğusundadır. Ki 26-45 doğu meridyenleri dediysem bu başlangıç meridyenin doğusunda yer alır. Dört mevsim belirgin olarak yaşandığı yer orta kuşaktır. Yine Türkiye'nin enlem değerleriyle alakalı bir özelliktir. Aynı anda farklı iklim koşullarının yaşanması bu özel konumla açıklanmaktadır. Mesela bir yerde aynı gün içinde denize girilirken başka bir yerde kayak yapılıyor. Türkiye'de bu şartları görüyoruz. Neden? Çünkü biri deniz kıyısında yükseltisi az, biri yükseltisi oldukça fazla olan bir yerde, bir yerde kış şartları, bir yerde yaz şartları aynı anda diyorsa arkadaşlar, aynı gün içinde diyorsa bu özel konumdur. Ama belirgin bir şekilde yaşanır. Dört mevsim belirgindir derse bu Türkiye'nin bu matematik konum şartları, yani paralel ve meridyen gibi değerlerle açıklanan bazı özellikler arasında yer alır. Güneş ışınlarını hiçbir zaman dik açıyla almaması dönencelerin dışında, yani buradaki matematik konum özellikleriyle açıklanacak bir durumdur. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu, özel konuma girdiği için. İkinci sorumuzda yukarıdaki taralı olarak gösterilen bölgenin iklim ve bitki örtüsü özelliği için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi burada bir Amazon havzası var. Yani tropikal iklimin görüldüğü kısım Amerika. Bunun yanında Afrika'da Kongo havzası var. Yine tropikal iklim görülüyor burada. Ve görülen alan içerisinde tropikal iklimin olduğunu söyleyelim. Sıcaklığın arttığı dönemde, özellikle ekinoks dönemlerinde güneş ışınlarının daha dik açıyla gelmesi ve bu alanlara sıcaklığın artmasına bağlı olarak yağışın da arttığını görüyoruz. Yani A şıkkı doğru. Bunun yanında yağışların büyük bir kısmı o sıcaklıkla yükselip yağış bırakan konveksiyonel ya da yükselim yağışları dediğimiz yağışlar. Yıllık sıcaklık farkı nem olduğu için, nem daha fazla olduğu için oldukça düşük. Doğal bitki örtüsü burada savan değil ki geniş yapraklı ormanlar, hatta birbiriyle yarışıyorlar. Uzun boylu, balta girmemiş ormanlar. Savan için biraz daha 10 ile 20 derece enlemlerine geçmemiz gerekiyordu. Yıllık yağış miktarına baktığımızda 2000 ila 3000 civarı bir yağış da görebiliyoruz bu çevrede. O yüzden doğru cevabımız yani Buradaki söylenemeyen özelliğimizin D şıkkı olduğunu belirtebiliriz. Türkiye'nin coğrafi özellikleri göz önüne alındığında haritada taralı olarak gösterilen yörelerin hangisinde buzul şekillerinin görüldüğü söylenemez. Türkiye'de 2200 metre, ortalama 2200 metre üzerinde buzul şekillerini görmüyoruz. Ki bir Kaçkar ki 2200 metre üzerinde burası. Uludağ çevresinde yine 2200 metrenin üzerinde olduğu için buzul şekillerini görüyoruz. Bunun yanında Aladağlar gibi Toroslar kısmında yine görüyoruz. Hakkari Cilo çevresinde görüyoruz arkadaşlar. Ama Ege'de baktığımızda kıyı kesim özellikle bunların görüldüğü yerler arasında yer almıyor ki yükseltisi zaten yeterli değil. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü sorumuzda ise daha çok yatay yönlü hava hareketleri görülen, sıcaklık değişimi belirgin olmayan, ekvator üzerinden kutuplara doğru jet rüzgarları oluşan, üst sınırında ozon katı oluşan atmosfer katmanı hangisidir? Troposfer baktığımızda yatay ve dikey hava hareketleri görülüyor ve sıcaklık ortalama olarak her 200 metrede yükseldikçe azalıyordu. O zaman bu olamaz. İyonosfer daha çok iletişimin sağlandığı kısımda değerlendirilen bir katmanımız. Bunun yanında mezosferi dikkate aldığımızda arkadaşlar M'den aklımıza gelsin. Meteorların daha çok parçalandığı katman ama özellikleri verilen stratosfer olduğunu, troposferden sonra gelen katmanımız olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıdaki özellikler de buna birebir uyuyor. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Beşinci sorumuzda ise yukarıdaki haritada numaralandırılan merkezlerden hangisinde kuraklık önemli bir doğal afettir? Özellikle bu alanlar içerisinde bakıldığında çöl ikliminin görüldüğü alanlar. Özellikle kara içlerindeki bir çöl verilmiş burada. Gobi, Taklamakan, Kızılkum, Karakum gibi Orta Asya'da bulunan çöllerin bulunduğu alanda kuraklık önemli bir doğal afet olarak sayılıyor arkadaşlar. 2 numaralı alanda baktığımızda ekvatoral iklime yakın bir iklim. 5 numarada bakıldığında muson. 3 numarada bakıldığında biraz daha Batı Avrupa'ya doğru ılıman okyanus iklimin etkilerinde görüldüğü yerler var. Bunun yanında bir zaten özellikle bulunduğu alan itibariyle tundra ikliminin görüldüğü alanlar arasında yer alıyor. Buna göre doğru cevabımızın çölün olduğu alan yani D şıkkının olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir soru çözümünün daha sonuna geldik. Yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz. Bir dahaki denemede görüşmek dileğiyle.